Çengelköy semalarında bir yıldız kayar. Karanlık bastırır, kuytularda köpekler avlar. Asfaltın üstünde soğuk palet sesleri, çatıların üstünde alçak uçuşu jetlerin bir zannı tetikler, bir korkuyu umar fakat bizim bu çoğalan adımlarımızı hesap edemez. Dolara, harflere ve simgelere tapan münafıklar. Biz varız çünkü yalnız kendisi olan yüzlerimiz var. Yalnız ve kendisi olan ellerimiz, ayaklarımız işte tankın önünde. Başka zaman olsa trafikte veya sıra beklerken birbirine uzak, mesafeli ama en çok yeşil pasaport, Fulbright bursu gibi şeylere uzak. Daha çok burada, daha çok toprağa ve asfalta yakın, oğlanın düğüne, kızın çeyize, torunun doğuma yakın, yalnız kendisi ve yakınları olan binler, yüz binler, milyonlar. Omuzlarımız belki ilk defa bu kadar çok ve yakın. İnsan çünkü ne yapsa en yakınından başlar. Evinden, sokağından başlar, evlerimizden çıkıyoruz. Sevdiklerinden başlar, sevdiklerimizi bırakıyoruz. Hepsini yeniden bulmak için, buluşmak için köprüde, Kazan'da, Saraçhane'de, Beştepe'de eskimez büyük bir anlamı birden hatırlayarak birlikte taptaze bir haber gibi görüp işitip birbirini dışarının ve çıkmanın bizim olan vakti adına kurşunların üstüne üstüne yürürken hızla büyüyen çocuklar adına, doğuran kadınlar adına, okunan salalar adına, her yaprak düştüğünde daha da köklenen, her dal koptuğunda daha da güçlenen bir gövde gibi, oysa kurşunlara doğru yürüyen apaçık gövdeleri anlatan da doğrudan ve apaçık anlatmalı. Hangi teşbih alabilir tankın önüne bir an şüphe etmeden gerçek elleri ve yüzleriyle çıkan yiğitleri? Silahımız yok adımlarımızdan başka, sesimizden başka kurşunumuz, siper yok, mevzi yok yanımızdakinden başka, kanıyla ve yanındakiyle bu kadar apaçık ortada, bu kadar çok ve kendisi olan bir hakikati hangi tedbir, hangi plan, hangi sihir alt edebilir? Çıkar yürürüz, kan kardeş oluruz bir gecede. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Kan kardeş oluruz. O halde ant içmek için şimdi tekbir getir. Tekbir getir caddeler dinlesin. Vatanda, istiklalde tekbir getir Bağdat dinlesin. Sen İstanbul'da tekbir getir, Paris, Londra dinlesin. Sen Ankara'da, Antep'te, Erzurum'da, Kars'ta, sen mecliste tekbir getir, biz zaten ayaktayız. Başka ülkelerde kafirin zulmü altında çok beklemiş, kardeşlerin, kardeşlerin dinlesin bu gece ayaktalar. Dinlesin denizler, karalar, dinlesin yedi kat sema, kat kat melekler dinlesin hep birazdan. Meleklerle tekbir getir, kuşlar, karıncalar, sıra dağlar, kardeşlerin, Allah'ın bütün ordularıyla hep birazdan Allahu Ekber. Münafığın korkacak yüreği bile yok kuytularda. Ölüm bile fazla adil hainler için. Burası Türkiye, burada bize ölüm yok. Burada şehitler geçer sokaklarımızdan. Ömer Halis Demir geçer, Halil Kantarcı geçer. Çengelköy semalarında bir şafak söker. Halk gelir, tanklar, tüfekler zail olur. Allahu Ekber. Teşekkürler.